Gel. Aman da benim oğlum. Büyümüş de okullara mı gidermiş be? Dur bak.
Akşam bize dolma saracaksın mı anası?
Ay sarmam mı? Çok güzel yaprak aldım da pazardan bu hafta. İyi dersler benim yakışıklı oğlum. Oh. Hadi işiniz rast gelsin.
Hayrola Recep, kahveye mi?
Ha kahve nere olacak başka?
E tabii bu yaştan sonra çalışıp da yorulacak halin yok herhalde.
Laf mı sokuyorsun lan sen bana?
<laughs> Yok be sen. Hadi.
Ah şeyi unuttum ya. Şey yaparım ben sonra gelirim.
İyi tamam, hadi eyvallah.
Bu arada seni Recep'in.
Allah kahretmesin Recep, ödümü kopardın be!
Sen de beni koparıp attın. Ben bir şey söyledim mi hayatım ha?
Recep deli misin sen? Gündüz gündüz bir gören olacak.
Görürlerse görsünler lan deliyim. Sabahlara kadar seni düşünüyorum artık. Yemin ediyorum delireceğim ya.
Recep Bey biraz da sen çek bakalım. Ben sabah az sabah etmedim zamanında seni beklerken.
Ayıp ediyorsun ama. Ne yaptırırsan kızım sen ya? Lan durdun durdun Erdoğan'ı mı buldun? Allah'ını seversen öyle seni bak kahveyle görünce yemin ediyorum yüreğim indi. Yapma gülüm ya.
5 senedir oyalıyorsun beni Recep. Boşanacağım dedin kandırdın.
Parayı alacağım, Hatice'ye boşacağım. Ondan sonra istediğimiz yere gideriz. Yapma gözünü seveyim ya.
Artık herkes kendi yoluna. Bu iş bitti.
Ümmü, gülüm bak yapma. İkimiz de yakarsın.
Recep gözünü seveyim git bak şimdi gündüz gündüz bir gelen olacak bir gören olacak. Gece görüşürüz hadi.
Yalnız gece daha dikkatli olmamız lazım artık. Narin anladı. Tazı gibi peşimde anamı ağlatıyor şerefsiz.
Ay ne yapacağız?
Merak etme. Onun derdi belli. Okula gittiği sürece kimse hiçbir şey söylemez. Ben onun ağzını burnunu kırmayı bilirim de işte.
Ay Recep Hatice'ye söylerse Hatice beni keser. Ne olur git gözünü seveyim git.
Söylemez. Rahat ol.
Baba nerede bu defterim ya?
Ya bütün yolu boşuna yürüdük. Zarar yok. Şimdi evden alırız. Sen iyice baktın mı çantana?
Evet.
Ya şu Erdoğan Erdoğan olmayaydı var ya. Yemin ediyorum herkesi paspas yapardım. Seni de alırdım, oğlanı da alırdım, çeker giderdik buradan. Sen ne yaptın be Ümmü ya? Hı? En sevdiğim arkadaşımla evlendin. Bir de geldin yana ve taşındın ya. İşte Erdoğan yani o çocuk gibi halleri. Ne söylesem inanıyor. Kıyamıyorum yani, beni çok çok zor durumlardan kurtardın.
Ha buradaymış ya.
Hey be oğlum, bütün yolu bana boşuna yürüttün. Hadi çabuk.
Babalık yaptı bana ama seni de çok seviyorum ya. Yemin ederim çok seviyorum bak. Seni de çok seviyorum ya.
Ümmü.
Allah belanı vermesin.
Allah Hatice, Hatice, Recep ne yapacağız?
Ümmü. Neredesin kız?
Bilmiyorum ne yapacağız ya?
Gir bir yere gir.
Kaplarını getir.
Gir, gir, gir.
Nereye gireyim ya?
Bilmiyorum, içeri gir, içeri gir.
Ümmü. Kız açsana kapıyı.
Odaya gir.
Kaplarını getirdim, duymuyor mu beni? Ümmü.
Geldim, geldim.
Ümmü kız. Kız ne oldu kız? Sabahtan beri çalıyorum, açmıyorsun ya. Çanaklarını getirdiydim. Ha, temizlik mi yapıyorsun? Neyse canım, sonra yaparsın. Ben sana bir kahve yapayım. Bak sana anlatacaklarım var.
Ay, ay Hatice tut. Tut, başım döndü.
Ne oldu kız?
Ay böyle bir yer gitti geldi sanki.
Aa, gel otur bakayım şöyle.
Ay.
Otur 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 otur. Şunu da bırakayım. Ay bir kolonya molonya bir şey.
Ay yok yok yok. Ay tut beni, tut, tut böyle. İçim bir hoş oluyor, tut. Ay.
Ay hayırdır inşallah. Kız Ümmühan. Kız yoksa gebe misin sen kız?
Bilmiyorum.
İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim. Geçti.
Ha iyi.
Geçti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.